Cezaevlerinin çok fazla dolduğunu ve bir toplumsal barışa ihtiyaç bulunduğunu dile getiriyordu. Ve geçmişte verilen cezaların büyük bölümünün de bugün hapiste olan, yani FETÖ nedeniyle tutuklu olanlar tarafından verildiğini, dolayısıyla bunun yeniden ele alınması gerektiğini belirterek beş yıllık bir blok indirim süresi hele öngördü bütün cezalardan. Yani cezaya tabi hüküm e, kaç yılsa işte. Şimdi e, buna ama Adalet ve Kalkınma Partisi çok sıcak bakmadı. Bunun ilk önce birinci pakette olup olmayacağı tartışma konusuydu. Birinci paket infaz düzenlemesini kapsamadı. Onun dışına çıkartıldı. İkinci pakette getirileceği belirtildi ama Adalet ve Kalkınma Partisi o dönemde M H P'nin bu teklifine hiç de olumlu ve sıcak bakmadı. Hatta Anayasa Mahkemesi'ne dönüp Rahşan affına dönüşeceğini bile ifade etti. Fakat aradan geçen zaman içerisinde Milliyetçi Hareket Partisi de meclise sunmuş olduğu bu teklifini geri çekti. Ve o dönemde Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli e, biz bunu geri çekiyoruz ama donduruyoruz. Yani bunu vazgeçmiş değiliz. Bundan kesinlikle geri adım değil, atmış değiliz ama donduruyoruz e, diyerekten bir tarafta bıraktı. Fakat bu dönemde ilginç bir gelişme yaşandı işte son dönemde ve Adalet ve Kalkınma Partisi M H P'nin teklifini de, yani o beş yıllık indirim teklifini de ikinci pakette getirmek için hazırlık yaptığı infaz düzenlemesinin içerisine koymaya karar verdi. Ve bu ne getiriyor dersek, bu şunu getiriyor. Yani belirli bir tarihe kadar olan suçlarda veya belirli bir tarihe kadar ceza almış, hüküm almış kişiler o tarihten önceki suçlarına ilişkin cezalarında beş yıllık bir e, indirim yapılıyor. Yani ceza ta, cezaya tabi sürelerinde beş yıllık bir indirim yapılıyor. Diyelim ki e, on yıllık bir ceza aldıysa onun beş yılı düşüyor. Geri kalan beş yıl üzerinden diğer işlemler yapılıyor. E, Milliyetçi Hareket Partisi bunun için bir süre de belirlemişti. E, iki bin on sekiz tarihine hedef almıştı. Yani on dokuz Mayıs iki bin on sekiz tarihinden önce işlenmiş suçlar açısından e, ele alıyordu. E, şimdi anladığımız kadarıyla veya aktarıldığına göre Adalet ve Kalkınma Partisi bunu yeniden düzenliyor. Yani on dokuz Mayıs iki bin on sekizi biraz daha yakın bir tarihe çekiyor. E, ondan sonra, ondan önceki suçları kapsama alıyor. Ama bununla birlikte kendi düzenlemesini de getiriyor.
Peki bunu bir e, toplumsal tespit üzerine e, gündeme getiriyor M H P. Bir toplumsal ihtiyaç olduğunu e, okuduğunu anlıyoruz. Partinin nedir onu dair belirtmemişsiniz.
Şöyle, dün Sayın Fethi Yıldız'la konuşurken ki kendisi Milliyetçi Hareket Partisi hukuk işlerinden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı ve onun ifadesi daha iyi anlatıyor. Diyor ki bu cezaların ağırlıklı bölümü bugün hakimlik ve savcılık meclisinden atılmış, FETÖ nedeniyle tutuklanan ve yargılanan ve ceza almış kişiler tarafından da verildi. Toplumun barışması, yaralarının sarılıp tedavi edilmesi gerekir. Uyuştu, uyuşturucu baronu ile torbacılık, e, Şanlıurfalı çocuğa aynı cezayı vermemek gerekir. Dolayısıyla burada bir toplumsal barışın sağlanması gerekir diyerek M H P aslında beklentisini söylüyor. Ama burada asıl önemli olan şu, iki yüz bin, iki yüz yirmi bin civarı olan cezaevi kapasitesinin bugün üç yüz bini aşmış olması, yani yüz binlik bir fark, fazlalık olması ve bu kapasitenin artık taşınamıyor duruma gelmesi. Zaten Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yeni hazırladığı teklifin ana teması da bundan oluşuyor Afşin.
Ee, yine yazınızda detaylarını anlatmışsınız Muharrem Sarıkaya. Taslağın içinde neler var onlara da biraz değinelim. Ee, toplumsal barış meselesinden bahsettiniz ama bir örnek üzerinden de uygulama anlatıyorsunuz orada. Bu e, taslakla neler e, getiriliyor diye. E, bunları da biraz dinleyelim sizden. Sonra işin hukuki boyutunu soracağız. E, Doktor e, Avukat Cesur çok kısa bekliyor.
Evet, çok kısa hemen anlatayım. Şey, mevcut durumda cezanın üçte ikisinin e, infaz kurumunda geçirilme zorunluluğu var. Yani on iki yıllık bir ceza aldıysa bunun sekiz yılı zorunlu olarak kalması gerekiyor. Ondan bir yılda e, denetimli serbestlikten düştüğü için yedi yıl hapis cezası olarak çekiyordu. Yani yeni uygulama buydu. Ama hükümetin hazırlamış olduğu taslak teklifte iki uygulama e, getiriliyor. Bunun hangisinin tercih edileceği şu an için bilinmiyor. E, bunlardan bir tanesi bir bölü iki oranında cezanın indirilmesi. Geri kalanı da beşte birinin zorunlu olarak yatırılıp, pardon, dörtte üçünün yatırılıp beşte birinin e, çekilme zorun, e, affa uğraması veya indirime uğraması, af demeyelim, bu e, yanlış bir ifade. Beşte birinin indirime uğraması, onun üzerine de bir yıllık şu an uygulanan denetimli serbestliğin iki yıla çıkartılması. Örnek üzerinden gidersek, yine on iki yıl üzerinden gidersek, eğer birinci uygulama tercih edilirse altı yıl hapiste kalma zorunluluğu var. Orada bir infaz indirimi öngörülüyor. E, pardon, orada bir denetimli serbestlik indirimi e, söz konusu değil. Ama eğer ki beşte bir veya dörtte üç yatma zorunluluğu olarak e, uygulanırsa burada da on iki yılın önce e, beşte birini alması gerekiyor ki bu ortalama olaraktan iki buçuk yıl kadar süreye denk geliyor. O dokuz buçuk yıla düşüyor. Artı iki yılda denetimli serbestlik getirildiği için e, ceza süresi yaklaşık işte yedi buçuk yıl veya yedi yıla yakın bir süre hapiste kalması gerekiyor. Yani birinci uygulamayla ikinci uygulamanın on iki yıllık bir cezadaki farkı bir yıllık daha fazla hapsi öngörüyor. Ben yüzde elli uygularsa altı yıl yatacak, yarısı on iki yıl üzerinden, ama E, beşte bir e, oranında veya dörtte üç diye nitelendirdiğimiz yatma zorunluluğu oranında uygulanırsa da yedi buçuk yıl kadar bir süreye denk geliyor. Bu ile yalnız bir şey daha getiriyor. E, ikinci uygulamadaki ağırlıkla üzerinde durulan nokta o. Herhangi bir şekilde ceza almış kişiler o cezayı çekmeden veya hiçbir şekilde hapishane yüzü görmeden salıveriliyordu. Dolayısıyla bunda özellikle dört yıllık bir ceza aldıysa veya işte altı yıl, sekiz yıla kadar olan cezalarda çoğunlukla e, yarı açık cezaevini görüp gidiyordu. dört yıl almışsa hiç ceza yüzü görmüyordu çünkü e, üçte ikisini e, çekmek zorunda kalıyordu. Üçte biri e, zaten şeydi, üç yılaydı. iki yılda zaten e, bir şekilde iyi halden ve denetimli serbestlikten düşüyordu. Geri kalan bir yılı da yarı açık cezaevine hiç cezasını çekmeden salıveriliyordu. Ayrıca bu yeni getirilen sistem, eğer ki birisi suç işlediyse hiç hapishaneye girmeden, mahkeme kapısından direkt salıverilme yönüne gitmeden bir uygulamaya gidilmesi kararına varılmış. Dolayısıyla suç işleyenin muhakkak hapishane yüzü görebileceği bir sistem getiriliyor. Bu sistemde biraz önce söylediğim gibi o beşte birlik indirim ama dörtte üçünü muhakkak cezaevinde geçirmek. Yani ise ceza süresinin dörtte üçünü yatma şekli. Regülasyonda yeni bir şey var. İnfaz hakimliği getiriyor. Bir de infaz hakimliği getiriyor. İnfaz hakimliği de şu bugüne kadar uygulanan bir kurumdu ama o kurumu bir türlü hayata geçirilemiyordu. O kurumu hayata geçiriliyor ki bu da e, iyi hal indirimlerine ilişkin düzenlemede önemli bir yer tutacak.
Çok teşekkür ediyorum. Habertürk yazarı Muharrem Zülfikaya e, bu taslağı e, içindeki e, teklifi detaylandırdı bize, yazısında da e, değinmişti. E, bu işin tabii siyasi açıdan e, hangi noktada bulunduğuydu. E, bir taraftan da hukuki boyutunu e, konuşmak istiyoruz. Vakit el verdiğince e, hukukçu doktor Rezan Epözdemir katılıyor. üç yüz altmış yayında. Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkürler Rezan Bey size. E, İki sorum var. E, hızlı da gitmeyi umuyorum vaktimizde doğru kullanmak adına. Birincisi e, nasıl bir toplumsal resim var karşımızda? E, bu konu Ankara'nın gündeminde, e, toplumun da gündeminde olduğu için orada da e, Ankara'da da konuşuluyor. Cezaevlerindeki durum ne? Nasıl bir toplumsal resim var karşımızda? Şey, şey, toplum ne?
Tabii bunu çok kısa sürede açıklamak mümkün değil. Bunun için bundan sonra bir program yapmak lazım. Yani çünkü çok daha kapsamlı ve çetrefilli bir mesele. Adalet Bakanlığı bu konuyla ilgili bir çalışma başlatırken yargı reformu sonrasında infaz kanunu değişiklik akademisyenlerden, bilim adamlarından, uygulamacılardan, başsavcılık makamlarından görüş aldı. Bu çok kıymetli ve saygındı. Bu kapsamda bizden de görüş alındı. Biz yaklaşık bu düzenlemeyi üç buçuk dört saat falan konuştuk üzerinde. Ve birkaç meslektaşımızla birlikte Mevzuat Genel Müdürü Sayın Niyazi Acar Beyefendi, Yardımcısı Mehmet Bey, e, çok etraflıca konuştuk. Görüş önerilerimizi ilettik. Sayın Bakan iletilmek üzere paylaştık.
Dolayısıyla düzenlemenin o haline de vakıf ve muttali olduk, getirilmek istenen düzenlemenin o haline. Bu konudaki değerlendirmemizde kapsamlı bir şekilde ilettik Sayın Bakan'la paylaşılmak üzere. Şunu özellikle söyleyeyim, bize anlatılan ve bizim de yaptığımız çalışmalarda şu çok net tartışmaya mal vermeyecek kadar aşikar. Türkiye'de evet ceza infaz hukukunun temel evrensel prensibi caydırıcılık ve ıslah ama bir diğer önemli husus da cezaların hakça, insanca, insan onuruna yaraşır şekilde e, çektirilmesi, infaz hukukunun evrensel prensibi de bu. Şu an bizim ceza tutuklayabilmemizin kapasitesi yüz yirmi bin, an itibariyle yaklaşık üç yüz bine yakın bizim tutuklu, hükümlü ve hüküm özlü e, an itibariyle ceza infaz kurumlarımızda kişi var. Dolayısıyla bu da e, koğuşlarda iki buçuk gire iki buçuk katlı bir kapasite aşımının söz konusu olduğunu gösteriyor. Bu yönüyle bakarsak aslında bir toplumsal ihtiyaçmış gibi görünüyor. Fakat bunun felsefesinin topluma çok iyi anlatılması lazım. Orada da etraflıca e, görüşlerimizi değerlendirme fırsatı bulduk. Çok da kıymetli bir imkandı bu. Orada da söyledik. Bunun felsefesinin iyi anlatılması lazım. Niçin toplumsal bir ihtiyaç? Cezanın infazının hakça, insanca, insan onuruna yaraşır şekilde infaz edilmesinin evrensel prensip olduğu için. Birinci problem bu. İkincisi, Sayın Sarıkaya yazmış, çok kıymetli bir gazeteci. Ben de takip ediyorum kendisini. Çok değerli gerçekten. Fakat bizim e, o gün itibariyle bir kısa zamanda, yakın e, vadede ve bu görüşme, bir istişare söz konusu oldu. Meslektaşlarımız da var, var başkaca uygulamacılar. Milliyetçi Hareket Partisi'nin teklifinin düzenlemede yer alacağına ilişkin bir değerlendirme yapılmadı. Yani teklif anlatılırken şöyle anlatıldı bize: şartla salıverme bir bölü ikiye inilecek. Denetimi serbestlikte üç yıla çıkacak. Bundan önceki suçlar için, yani altı yıl ceza almış olan bir kişi, katalog suçlar tek tek sayıldı. Bunlar istisna olmak kaydıyla şartla salıverme üç yıl, denetimi serbestlikte üç yıla çıktığı için cezaevinde kalmamış olacak. Bir defaya mahsus olmak üzere geriye etkili olarak böyle bir düzenlemenin masada olduğu söylendi. Uyuşturucu suçları, cinsel suçlar, terörle mücadele kanunu kapsamında işlenen suçlar, mükerrirler, yani yeniden suç işleyenler ceza süresi içerisinde ve devlet aleyhine işlenen suçların kapsam dışı olduğu da katalog suçlar şeklinde sayma metoduyla tek tek sayılmış ve böyle bir düzenleme hedefi var. Bu bir. Çok önemli olduğu için söylüyorum. Bundan öncesi için tekraren söylüyorum. Şartla verme iki bölü üçten bir bölü ikiye gelecek. Denetimi serbestlikte bir yıldan üç yıla çıkacak. Yani altı yıl ceza almış olan bu katalog suçlar söz konusu değilse ve bu infaz kanundaki değişiklik nedeniyle tahliye olabilme imkanı söz konusu olacak. Milliyetçi Hareket Partisi'nin cezanın miktarından beş yıl düşürülmesine ilişkin e, teklifi e, orada bir tezahür bulmamıştı. Bir yansıması yoktu. Zaten kanaatimce bu bir özel af olur. Çünkü ceza miktarını direkt düşürüyor ve üç bölü beşe ihtiyaç var, üç yüz altmışa ihtiyaç var. Türk Ceza Kanunu bu konuda açık. İkincisi şu, bundan sonrası için de infaz kanununda köklü değişiklikler yapıyordu. Şartla salıverme bundan sonrası için iki bölü üçten bir bölü ikiye inecek. Denetimi serbestlik ise şartla salıverilmesi için içeride yatılacak sürenin bir bölü beşi olacak. Buradaki hedef de şuydu: ceza miktarı ne olursa olsun geçmişe dayalı böyle bir değişiklik yapıyoruz. Sonuçları affa benzeyen bir infaz kanunu değişikliği yapıyoruz ama bundan sonra da üç ay bile ceza alsa, cezası ertelenmemişse, hükmün açıklanması geri bırakılmamışsa cezaevinde kalsın. Yapanın yanına kar kalıyor mamçı olmasın.
E, ve cezalar caydırıcı olsun, kadik olmasın diye iki ana tema vardı. Ve bu iki kapsamlı değişiklik vardı. Onun dışında tabii çok uzun konuşabileceğimiz ama birer cümleyle hızlı geçeyim. İnfaz hakimliği etki yapması.